Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli müminler, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Rabbimize şükürler olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını Riyazus-salihin hadis kitabından öğrenmeye devam ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi kendisine vakit ayrılmaya, tanınmaya en layık olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü biz onu tanıdıkça, Peygamberi tanıdıkça Rabbimizi tanıyoruz. Rabbimizi tanıdıkça da Rabbimize daha çok itaat etme imkanı buluyoruz. Rabbimize bağlılığımız daha da artıyor. Bu yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak bizim için büyük önem arz etmekte. Değerli kardeşlerim, bugün konumuz hayır yollarını açmak, hayırlara vesile olmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurur. Men senne fil İslami sünneten haseneten. Kim İslam yolunda, din uğrunda güzel bir yol açarsa, güzel bir şeye vesile olursa, bir iyiliğe vesile olursa, felehu ecruha, o kişi için de vesile olmuş olduğu işin sevabı vardır. Ve ecru men amile biha min ba'dihi, ve ondan sonra o açmış olduğu, insanlara öğretmiş olduğu o güzel yolu yapanlar, o güzel işi yapanlar yapmaya devam ettiği sürece onların yapmış olduğu sevaptan yine kendisine pay vardır. Min gayri en yunqasa min ucurihim şey'un, o kişilerin yapmış olduğu amellerden de hiçbir şey eksilmez. Fakat o iyiliğe vesile olan kişiye de sevaplar yazılmaya devam eder. Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, yani örneğin bir Kur'an-ı Kerim okumayı bilmeyen bir kardeşimize Kur'an-ı Kerim okumayı öğrettiniz. O kişi o kitabı, Kur'an-ı Kerim'i okumaya devam ettiği sürece okumuş olduğu her harfe sizler de ortaksınız. O işi yapmayı öğreten, Kur'an-ı Kerim okumayı öğreten kişiye o kişinin okuduğu her harfte ortaklık vardır. Ama okuyanın sevabından da hiçbir şey eksilmez. Namaz kılmayan kardeşlerimiz var. Bunlara vesile olduğumuzda, namaz kılmalarına vesile olduğumuz takdirde, o güzel amele başlamalarına vesile olduğumuzda, o kardeşlerimiz namaz kıldığı sürece, namaz kılmaya devam ettiği sürece, namaz kılmasına vesile olan kişiye de o kişi ibadet etmeye devam ettiği sürece aynı sevaptan kendisine de yazılır. Veya yine günümüz Müslümanlarının en çok ihmal etmiş olduğu amellerden biri olan zekat verme konusunda, zekat vermeyen bir kardeşinize anlattınız, ikna ettiniz, önemini anlatabildiniz ve bundan dolayı da sizin vesile olmanızla o kişi zekat vermeye başladı. Değerli kardeşlerim, aynı şekilde o kişi zekat vermeye devam ettiği sürece sizler de onun işlemiş olduğu sevaplara ortak olmuş oluyorsunuz. O yüzden iyilikte önce olmak, iyiliklere vesile olmak çok büyük bir ameldir, çok karlı bir ameldir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte yine bir sahabiye öğüt verirken şöyle der. Fevallahi, Allah'a andolsun ki le en yehdiyallahu bike raculen vahiden. Allah'ın senin elinle birine hidayet nasip etmesi, senin vesilenle birinin hidayet bulması hayrun leke min humur min humrin ni'ami, senin için kırmızı deve sürülerinden daha hayırlıdır. Kırmızı deve sürülerine sahip olmandan daha hayırlıdır. Yani bugünün en kıymetli malı hangisi kıymetli müminler? İşte o. Peygamber Efendimiz döneminde en kıymetli mal kızıl deve denilen humrun ni'am deve cinsiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu develerin sürülerine sahip olmandan daha hayırlıdır. Bir kişiye bir iyiliğe vesile olman, bir kişinin hidayetine vesile olman bu çok değerli görülen mallardan daha hayırlıdır diye Peygamber Efendimiz bir sahabiye öğüt verir. Değerli kardeşlerim, tabi bunun tam tersi de var. Kötüler, kötülüklere vesile olursak o takdirde ne olacak? Yine Peygamber Efendimiz bizlere bunu da anlatıyor. وَمَنْ سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ, kim din uğrunda, din yolunda açarsa, sünneten seyyiyeten, kötü bir yol açarsa, kâne aleyhi vizruha, O açmış olduğu kötü yolun günahı vardır kendisi için. Ve vizru men amile biha min ba'dih, ve kendisinden sonra o kötü yolda giden insanlar o yolda yürüdüğü sürece yine o insanların yapmış olduğu günahlardan kendisine pay vardır. Hem de min gayri en yunqasa min min ez, min evzarihim şey'un. O kişilerin yapmış olduğu günahlardan da hiçbir şey eksilmeden hem kendisine hem de o açmış olduğu yolda yürüyen insanlara yapmış oldukları işlerden, kötü işlerden dolayı vebal vardır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, bir yandan ebedi olarak sonsuza dek kazanmak var, bir hayır yoluna vesile olduğumuz takdirde. Bir taraftan da ebedi olarak sonsuza dek bize kötülüklerin, kötülüklere vesile olacak, Rabbimizin gazabına sebep olacak ameller işlemek var. Kıymetli müminler, akıllı Müslümana yarışan, yakışan, yakışan nedir? Ebedi saadetine faydalı olan neyse onlarla meşgul olmaktır, insanlara onu öğretmektir. Anlık zevklerimize, şehvetlerimize aldanarak, şu fani dünyanın cazibesine kapılarak Rabbimizin gazabını elde etmek, hem de bunu bile bile yapmak, ahiretten haberimiz var iken, ahiret gününde Rabbimizin karşısına hesap için çıkacağımızı bile bile bunları hiç bilmiyormuş gibi davranarak, hiç duymamış gibi davranarak yaşamak hiç, hiç Müslümana yakışır mı? Ben iman ettim, ahiret gününe inandım diyen birine yakışır mı? Tabii ki de yakışmaz. Ama değerli müminler, özellikle bugünümüz maalesef şeytanın ordularının şu anda daha güçlü olduğu bir dönemdeyiz. Allah'ın düşmanlarının maddi olarak daha güçlü, kuvvetli olduğu bir dönemdeyiz. Bu da bu dönemde yaşayan biz Müslümanların, biz müminlerin büyük bir imtihanıdır. Fakat düşmanlarımız ne kadar büyük olursa olsun, şu anda Baktığımız zaman da T V programları, sosyal medya kanalları, bütün yollar maalesef dinimizin aleyhine, ahiretimizin aleyhine olacak programlarla dolu, işlerle dolu ve maalesef biz müminler bu işlerle vakit geçirmekteyiz. Fakat değerli kardeşlerim, düşmanlarımız ne kadar güçlü olursa olsun, ne kadar büyük olduğunu düşünürsek düşünelim, fakat Allah-u Teala'nın gücü hiçbirisiyle kıyaslanmayacak kadar daha büyüktür. Eğer biz müminler çalışır, hayır yolları hususunda neler yapabiliriz, insanlara nasıl güzellikler açabiliriz, Allah yolunda ne ile mücadele edebiliriz, elimizde hangi imkanlarımız var, maddi olarak, manevi olarak neler yapabiliriz, insanlara nasıl katkıda bulunabiliriz diye düşündüğümüz anda Rabbimiz umuyoruz ki, çok eminiz ki mutlaka bize hayır yollarını açacaktır. Hayır yollarında yürümemize vesile olacak kanalları Rabbimiz inşallah açacaktır. Biz buna inanıyoruz. Çünkü Allah-u Teala ne İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut'un elinde yem olarak bıraktı, ne Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un elinde yem olarak bıraktı. Onları onların önüne yem atarak, yem gibi atarak bırakmadı kıymetli müminler. Allah-u Teala hiçbir sevgili kulunu, hiçbir mümini düşmanlarının elinde ezil, ezilsin diye, büzülsün diye yaratmamıştır. Bir dönem müminler zorluk yaşayabilir fakat mücadele ettiğimiz takdirde, çalıştığımız takdirde bizler hayır yollarını aradığımız sürece, Rabbimizin yolunda yürümeye çalıştığımız sürece inşallah bizlere kolaylıklar sağlayacaktır. Bunu da biliyoruz değerli kardeşlerim. Onun için men delle ala hayrin felehu mislu ecri fa'ilih. Yine Peygamber Efendimizin başka bir sözü. Hayır, kim hayır yollarını gösterirse o kişi için göstermiş olduğu hayrın karşılığı vardır. Hayra vesile olduğu kişi o iyiliği yaptığı sürece, o hayrı yaptığı sürece kendisi için de aynı şey vardır. Başka bir hadis-i şerifte ise hayrı gösteren kişi o hayrı işlemiş gibidir. Yine Peygamber Efendimiz bu şekilde buyurur. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin şu ayet-i kerimesini de sizlerle paylaşarak inşallah bugünkü konumuzu bitireceğiz.
Yüce Rabbimiz Maide suresi ayet ikide şöyle buyurur. Estağfirullah. Ve teavenu alel birri ve takva. Ey müminler, eğer yarışacaksanız bir şeyde iyilik ve takva yolunda yarışın. Birbirinize iyiliğin ve takvanın yollarını açın. Sizin için en hayırlı olan budur. Ve la taavenu alel ismi vel udvan. Kötülük ve düşmanlık yollarında birbirinize yardımcı olmayın. Bu gibi yolların açılmasına sizler vesile olmayın buyuruyor Yüce Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bu yapmış olduğumuz güzel amelimizi kabul eylesin. Amellerin en güzelidir değerli müminler. Peygamberi tanımak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bilmeye çalışmak, öğrenmeye çalışmak elimizden geldiğince ve hiç olmazsa günlük on dakikamızı, on beş dakikamızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına ayırır isek, ahiret yolunda, hayır yollarında bize ne kadar büyük güzelliklerin açıldığını inşallah hep beraber göreceğiz. Rabbimiz daima böyle güzel işlerde buluşan, hayır yollarında buluşan kullarından eylesin. Bir dahaki Riyazus-salihin hadis dersimize kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.